Selamlar çok sevgili YouTube. Ee, efendim en yakın arkadaşımı evlendirmek için yola çıkıyorum. Umarım damat dövmem. <laughs> Ya umarım döverim.
Çok sıcak.
Evet Batu, Ufuk senin de yakın arkadaşı. Senin de bir yakın arkadaşın var yani Aslanı değil mi?
Değil.
Ha. Ben hep...
Sevmiyorum ben. Pek haz etmiyorum kendisini.
Ha. Neyse işte diyelim ki bir yani yakın arkadaşın olsaydı. Sonuçta şimdi bu video biliyorsun ki sonsuza kadar internette saklı kalacak.
Ha.
O yüzden e, buradan Ufuk'a herhangi bir şey söylemek ister misin? Hayır söyleme. <laughs>
<laughs>
Burada bu kanalda söyleme. Başka bir kanalda söyleyebilirsin.
Allah mutlu etsin yani. Ne diyeyim, Allah mutlu etsin.
Allah mutlu etsin, Allah tamam. Bu kadar sıkıcı mı konuşacaksın burada duruyorum?
Evet. <laughs>
Peki bir şey söyleyeceğim. Hiç duygulanıyor musun?
Yok. Niye duygulanıyorum?
Çünkü sonuç, çünkü sonuçta gözlerimizin önünde sevgili oldum. Şimdi evleniyorum.
Yani.
Bilmiyorum, ben bu konuda duygulanıyorum. İnşallah Ufuk'u dövmem. Onu dövmek istemiyorum yani ona zarar vermek istemiyorum. Çünkü Esra onu çok seviyor. Peki bir düğün şarkısı olsaydı ne olurdu?
Kim, ben mi?
Evet.
Ne bileyim ben hayatım ya vallahi. Araba.
Düğünde ilk dans şarkısı olacaksın.
İlk dans şarkısı.
Evet. Hangi şarkı?
Le cane cane, le cane cane, hayır.
Halay için daha uygun gibi geldi ama.
<laughs>
Yani halay kısmı için müthiş olur ama diğer kısmı bilmiyorum.
İyi güzel bir ilk dans şarkısı olmaz.
Ne yapacaksın, o şarkıda mı dans edeceksin mesela ilk dans olarak?
Evet.
Peki bir düğün pastası olsaydı neli bir pasta olurdu?
<laughs> Yani.
Bunlar çok güzel sorular Batuhan.
Evet evet.
Peki solucan olsam beni yine sever miydin?
Ne olsam?
Solucan olsam.
Solucan olduktan sonra ben kendi derdime yanarım.
Oturup ağlasam mı şimdi aniden? Ben bir düğün şarkısı olsam ne olurdu biliyor musun?
Bir şeyler.
Bir düğün parçası olsam, ilk dans parçası.
Ne oldu hayatım?
Mezar turizm gerçekten iğrenç bir hayat.
Ne?
Gerçekten iğrenç bir hayat. Batuhan araba sürerken çok ciddi oluyor bu arada.
Aşkım ne yapayım yani, taş yolu burası.
Çünkü biz bizi taşıdığı için sevdiklerini, sevdiklerini güvenle buluşturuyor.
Hayır.
Bir Kamil Koç, iki Batuhan.
Oradan değil de sürekli viraj var, şey var. Trafik.
Ondan sonra Batuhan Koç şeklinde hitap edebilir miyim?
Niye?
Ya da ne bileyim Batuhan Turizm.
Batuhan Turizm.
Peki deseler ki sana beş milyon dolar vereceğiz. Bir izdivaç programına çıkıp Apache dansı yapıp adayı. <laughs> Adayınla evlenir misin?
Ha bak.
Neden ama niye? beş milyon dolar.
Ya ne iş?
beş milyon dolar bak.
Rezil olduktan sonra neyleyim beş
beş milyon doları gözünün önüne getir.
Bir
Bak.
milyon doları?
kilometre sonra, Demre yönündeki D dört yüz istikametine doğru hafif sağa dönün.
Demre yönünde.
Bu kadınla çok konuşmaya başladım. En yakın arkadaşım yakında <laughs> olacak. En çok bu kadının sesini duyuyorum. Arkamızdaki araçtan da bu arada Bilal geliyor. Ee, çünkü Ufuk hepimizin ortak arkadaşı. Esra da gerçi keza aynı şekilde de. Arka taraftan da Bilal geliyor. Şimdi mola tesisinde bir mola verdiğimizde Bilal Bey bir saat sonra ben bir kahve içmek isterim dedi Batuhan Bey.
Ne?
Bir saat sonra.
Daha yeni yola çıktık lan, ne bu böyle?
Batuhan'ın mola ile ilgili çok ciddi bir problem var. Şimdi bu videoda bunun şikayetinde bulunmak istemiyorum ama ya bulunacağım çünkü dayanamıyorum. <laughs>
Oho.
Yani gerçekten bir insan ya bir saat oldu diyorsun.
Daha bir saat oldu yola çıkalı.
altı saatlik yolu iki mola ile geldik biz. Ve iki mola dediğimde bir dakika, iki mola dediğimde bu arada nasıl biliyor musunuz?
Normalde hiç molasız gelirdim.
Tuvalete giriyoruz, su alıyoruz ve koşarak arabaya geri biniyoruz yani. Yok böyle bir şey.
Vakit kaybetmiyoruz.
Heh, evet, asla vakit kaybetmiyoruz. Sağ olsun.
Şey ya. Zınk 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 geldi.
Ya bu vakit kaybı değil ki, dinlenirsin, bir durursun, bir nefes alırsın.
Hayatım ben alıyorum nefes. <gasps> Bak aldım. Aa içime çektim. Diye içime çekmeyen.
E hani yapmazdın? Bunu izdivaç programında yapacaksın sadece işte. Adayına gideceksin, diyeceksin ki mesela diye içine çekme.
Hay adayımın Allah.
<laughs> Tamam, adayım ben olsam.
Ha olur ha.
Artı beş milyon dolar. Bir dans yapacaksın ya.
Evet.
Yapar bu arada. beş milyon dolar yapar. Şimdi böyle yaptığına bakma. Hiç ciddiye binmiyor. O bir görün bunu.
Bakarız.
Nasıl oynar?
beş milyon dolar önüme koysunlar sonra düşünürüm ben yapacağım.
Bak beş milyon doları Batuhan'ın önüne koysunlar. Kendiliğinden oynar. Yani <laughs> omuzlar kendiliğinden
Önce bir beş milyon doları göremem ama peşinden olmaz. Önce beşi görelim ondan sonra bakarız.
görmeden ama fiyatı pahalı onun. <laughs> Kaşesi yüksek. Ay çok güzel, şuraya çekeceğim. Bakar mısınız şu ormanın güzelliğine? Maşallah maşallah, Allah'ım nazar. Burası Türkiye'de değil bu arada bu ormanlar. Yani bu biz yurt dışındayız şu anda. Yurt dışında bu ormanlar. Şimdi
Hadi sor.
arabaya kadar böleceğiz. Bilal, bir düğün şarkısı olsaydın ne olurdun?
Efendim. Kesinlikle Tiraştaş olabilirdim.
Ne?
Tiraştaş ya da şey Hatay şeyi Tiraş ya da Emma Sene Arabiye Emma Sene.
O ne be? <laughs> O ne be?
Antakya olayları ya.
Tiraşraş yap bakayım bir.
Ti- Tiraştaş, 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 Tiraştaş bu kadarını biliyorum. Vallahi bu kadarını biliyorum.
<laughs> Sen hiç bilmediğin şarkı nasıl olacak?
Tamam da öyle ya da şey işte Emma Sen olurdum. Emma Sen olayları çok güzel oluyor bizde. Emma Sene Arabiye, Emma Sen, Emma <laughs> bu kadar. Arapça bilmiyorum ki aga.
Şu köşede Emmasya Arabiya yapabilir misin bize?
Ne?
<laughs>
Peki gidebiliriz biliyorum.
Peki bir düğün pastası olsan neli bir pasta olmak isterdin?
Kesinlikle frambuazlı. Zengin adamı.
Solucan olsam beni sever miydin?
Ne olsam?
Solucan olsam.
Solucan mı?
Evet.
Niye solucan oluyorum ya?
Ben olsam ben.
Sen solucan olsam sever.
Beni sever miydin?
Ya sen köpke bile olsan severim de köpkesiz. <laughs>
<laughs>
Son kilometrelerimiz arkadaşlar.
Den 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 den.
Fortnite tişörtünü göster. Fortnite dansı yap. Fortnite dansı.
Böyle mi yapıyordun? Böyle mi yapıyordun? Nasıl?
<laughs>
Böyle mi yapıyordun lan? Nasıl yapıyordun? Hareketi şaşırdım. Ya böyleydi ya böyleydi. Bir de şu vardı.
Allah öyle miydi sana?
<laughs> Kesinlikle öyle.
Bir de şu vardı. Bir de bu vardı galiba. Böyle unuttum lan bütün hareketleri.
<laughs>
Bütün hareketleri unuttum.
Son kırk kilometremiz kaldı ama ben
Antalya Kemer Yolu istikametine doğru sağa dönün.
konuştu yine en yakın arkadaşım. Bu aralar en yakın arkadaşım navigasyondaki kadın. Bir ara onunla oturup sohbet edeceğim. Diyeceğim ne yapıyorsun, ne ediyorsun, keyfin yerinde mi?
yirmi sekiz kilometre boyunca düz devam edin.
Tamam canım. otuz kırk kilometre sonra Allah'ın izniyle kliması olan bir ortama gireceğim. Yani şu anda zaten vlogda tipim nasıl gözüküyor <laughs> hiçbir fikrim yok. Umrunda mı diye sor. Umrumda da değil çünkü giderek sıcaktan beni ağlatacak noktaya gelmeye başladık. Şu anda gerçekten oturup ağlamak istiyorum hüngür hüngür. Dayan, çok bir şey değil. Bitecek. Allah, çok şükür geldik. Şimdi Esra'nın beni ve bizi, tabii Batuhan da benimle beraber biliyorsunuz ki kendisi. Nasıl geçti yolculuğumuz sence ikimizin? <laughs> Gayet ve tabii ki de belalım.
Nereye? Bilmiyoruz ki nereye geleceğimizi.
Hayır, böyleydim ve götürürdüm zaten. Baktım sonra siz araya gidiyorsunuz, hiç bakmadım bile zaten.
<laughs>
Sağdan soldan gide gide geliyordum.
İşte burada konaklarda herhalde, buralarda bir yerde.
Burada bir yerde iniyorum dedi şimdi. Bence şuradan gelecek bu arada.
Üstüme gelme inanamam. Bu şarkıyı dinliyorduk az önce. Kimse şah değil, padişah değil.
Üstüme gelme inanamam. Seni ben... Ay geldi. Arkadaşım geldi, en yakın arkadaşım. Çekilin. Çekilin. Gofret.
Alıyoruz onu da. Tamam.
Esra mı geldi? Esra mı geldi?
Gofret.
Esra mı geldi?
Unuttun mu sen beni?
Ya saçmalama, nasıl unutacağım? <laughs>
Bırakabilirsiniz buradan sonra.
Dans çalışmaları. Dans.
Bizi, bizi böyle şey, böyle yapacağız.
Ufuk oynasın, gelin de oynasın, herkes oynasın. <laughs> Bakın bu gelin, bu gelin, bu da damat. Şimdi yarınki gelini alma için ne yapacağız? A- ayran, et ve pirinç alacağız. Ne yazık ki damat da bizimle gelecek, anlamadım bir sebepten. Hadi gelin gelsin. Bu damat niye bizimle? Ben anlayamıyorum yani bu sistemi.
Bin damat bin.
Esra bu senle mi gelecek her yere?
Valla bundan sonra öyle olacak hiçbir şey.
Neyse artık çekeceğiz, yapacak bir şey yok.
Öyle diyorlar.
Klimaları aç kanka.
Klimamız yok. <laughs>
Lan bütün yol öyle mi geldiniz?
Biz böyle yaşıyoruz artık.
Pöfür pöfür. Yıldızlarda seninle ölmek istiyorum. Yaşamak. Şarkıyı da bir dakika kanka zaten.
Ufuk.
Yes.
Şimdi sana bir takım sorularım var. Hazır mısın bu sorulara?
Evet.
Bir düğün şarkısı olsaydın hangi düğün şarkısı olurdun?
Bir düğün şarkısı olsaydı bilemedim ya.
<laughs> Hiç mi gelmiyor aklına?
Hiç gelmiyor.
Bir şarkı ya.
Malatyalıların ortak özelliği olurdu.
<laughs>
Ha.
bin beş yüz doksan sokak üzerinde güneye doğru hareket edin. Sonra bin beş yüz elli sokak istikametine
El sokak.
Sa-
Bence de Ali.
doğru sağa dönün.
Samsunlu yemin ediyorum. Evet. Sen bir düğün şarkısı olsan ne olurdu? Hanginize baktım bilemezsin.
Bir hışımla geldi geçti.
Akarım su, yakarım su.
Beşir yerde takarım.
Tam olarak bu şarkı oldu.
Tamam. Birebir. <laughs> Nereden aldın kız sen kokumu?
bin yüz metre sonra Ahmet Olunay Caddesi istikametine doğru sağa dönün.
Güzel olurmuş Türk'ün lokumu.
Nereye doğru döneyim?
Hayatım düz devam et Batu. Ben sana söyleyeceğim.
Kalbinin götürdüğü yere Batu.
yedi yüz altı yüz metre sonra sağa dön.
Tam bir şey yerken.
<laughs>
Ya keşke elimde dürüm olsaydı. Dürümü çok daha güzel performans.
Zurna dürüm ne diyor?
Zurna dürümle tam böyle.
<laughs> Hatay sos.
Hatay soslu zurna dürüm yerken Pelin suratıma kamerayı tuttu.
Zoom çekiyor falan.
Sen zurna dürüm yemiyor musun?
Bak arkada eşin var.
Zırrına.
Eşim merhaba de.
Çocuğu ne yaptın?
Aklıma şey geldi yani.
Ne?
Neydi neydi diyelim şey? Ee, Onur abi.
Onur abi. Ha.
Karım nerede lan benim? <laughs> Karım yine kayıp.
Nasıl bir terk edildiyse.
Sürekli kaybediyordu.
Karım yok ortada.
Evet.
O zaman düğün ekibi.
Cemaat.
Evet.
Ayrılık vakti
Yarın sağlam bir düğüm istiyorsunuz.
Hoşçakalın.
Tamam mı arkadaşlar?
Yarın sabah görüşürüz.
Çok sağlam yoracağız.
Yarın sabah görüşürüz.
Çok iyi oynayacağız. üç beş iki.
üç beş iki herkes rolünü çalışsın.
kırk metre pres.
Haydi arkadaşlar.
kırk metre pres.
Günaydın. Yani biz kalktık, bu bilgiye çok ihtiyacınızın olduğunu düşünüyorum. Bugün düğün sabahı. Düğün sabahı olduğu için herkes tabii ki de çok uykusuz ve yorgun olmalı. Çünkü düğünler böyle şeylerdir. Ama akşam artık bütün yorgunluğu unutarak oynayacağız değil mi Bilelim?
Evet. Kesinlikle.
Benim sesime bakın.
<laughs> Benim de sesim çok bu arada ya.
<laughs> Sesim sürekli garip çıkıyor. Çünkü dün akşam e, böyle yüksek müzikli, yüksek sesin olduğu bir yere gittik. E, başlarda neyse Allah'tan daha sonrasında kavga çıktı. Çıktık oradan. Daha sakin bir yere geçtik.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Onun, onun sebebini anlatıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben belalı bir adamım. <laughs> Belki belayı çeken bir adam. Pelin de yanıma geldi. Direkt kavga çıktı abi. Hele de mekan Antalya. <laughs> Mekan Antalya. Neyse ki yine dayak yemeden bir Antalya gününü bitirdim. Teşekkür ederim, bu kadardı.
Neyse işte daha sonrasında ufak böyle bir anlaşmazlık yaşandı.
Ya.
E, mekanla bizim aramızda, hepimizin arasında. Biz de kalktık, daha sakin bir yere gittik ama hala daha oranın etkisi olarak bu korkunç sesim de bana yadigar kaldı bugün. Ne hareketini yapacaksınız lan?
Ben arkadaşımla size de yirmi kişi geleceğimi söyledim. Ben buraya eğlenmeye geldim.
Ama bakın şimdi şöyle bir şey.
Bir dakika, ben buraya eğlenmeye geldim arkadaşlarımla. Şu an eğlenemiyorum. Yarın benim düğünüm var. Ben gelin. <laughs> Ben gelinim yarın. Ben gelinim. Ben buraya eğlenmeye geldim. Şu an eğlenemiyorum. Ben buradan gidiyorum. <laughs> Buradan gidiyorum şu an.
<laughs> Hayır ama adam adam iki gündür çıldırtmış yani kızı. Çünkü hani sürekli olarak diyor ki işte hani şu kadar kişi geleceğiz, şöyle olacak, böyle olacak. İşte bilmem ne, şu masayı ayarlayın, şöyle ayarlayın, böyle. Adam asla ayarlamıyor. Söylenen yere hiçbir şekilde ayarlamıyor değil mi?
Evet, tabii ki de öyleydi.
Hiçbir şekilde söylenen yere ayarlamıyor. Kızcağız da haliyle çıldırıyor. Ama tabii ki de bu benim düğünüm var, ben gelinim kısmı. <laughs> Uzunca bir süre ne yazık ki kendisi maruz kalacak yani. Bu düğünü hep bu şekilde <laughs> anlatacağız biz artık. Yandı çünkü. Birazdan onları almaya gideceğiz. Arkamda Gofi var zannettim. Rüzgarmış, korktum. Cinlerim. Cinlerim gelmiş. Evet, günaydın.
Hayır,
Kuaför yolumuz. Şeyi çok merak ediyorum orada. Acaba Enes Edit'te bu salak salak durma anlarımı koydu mu? Çünkü bazen böyle konuşuyorum konuşuyorum sonra <laughs> boşuna bir yere bakıyorum. Enes burayı şu an dinliyorsan koyma çocuğum. Ya da koy. Ne bileyim. Evet efendim. Sabah gördüğünüz halden daha farklıyım ama hatta şöyle göstereyim. Ama kamerayı arabada unuttuğum için ne yazık ki daha şimdi çekebiliyorum. Hazırlandık ettik. Gelinim o kadar güzel oldu ki görmeniz lazım. Birazdan damadı tokatlayacağım. O kadar güzel oldu. Vermeyeceğim. <laughs> Seninle burada vedalaşıyoruz.
Hadi
Kendini Allah'a emanet ol. Beni öp, beni öp, beni öp, gör, beni gör.
Bay bay.
Makyajımı gör nasıl olmuş gör.
Gör makyajı gör.
Gör makyajı nasıl olmuş gör.
Güzel.
Güzel olmuş. Teşekkürler. Şimdi içeriye giriyoruz efendim. Eşyaları indireceğim aşağıya.
Şunu attım şöyle.
Armut gibi gözüküyorum <laughs> ama.
Ali'ye senin herhalde.
Eşyaları aşağı indireceğiz, edeceğiz. Size gelinimi de göstereyim birazdan. Gelinim pek güzel. Gör gelinimi gör. Birazdan gelinimin yanına gideceğim gör. Geliyorum birazdan. on iki puan değerinde bir harf veriyorum hazırsak eğer. Keratin bakımı. on iki indirim kazandım. Zonguldak'ın zoosu demek istiyorum. Şimdi size gelinimi göstereceğim. Gelinimin yanına gidiyorum ama gelinim gergin gibi. Ya bakın gelinimin yanına geldim.
Ya.
Bakın bu gelinimiz. Gelinim çok güzel oldu. En güzel bizim gelinimiz.
Bebeğim de çok güzel oldu.
<laughs> Ya.
Bakar mısınız şu güzelliğe?
Ben...
Hmm. <laughs> Çok şey mıç mıç bir şey oldu.
<laughs> İşte şurada da damat var yani, Allah'ım ya Rabbim. Bunu her an tekmeleyebilirim.
Gergin mi bu damat? Ben çok şey
Bilmiyorum, biraz gergin olabilir. Ne gerginliği olabilir?
demedim. Genelde iş hallederken gergin oluyor.
Hmm. Şey şu an ayran hallediyor olabilir.
Şu an mesela ayran, evet ayran olabilir.
Evet. <laughs>
Ayran en önemli meselemiz çünkü. <laughs> Ayran aldılar mı acaba?
Almışlardır be. Ayransız evlendi diyecekler. <laughs> Diyecekler yemek verdiler ama ayran yoktu. <laughs>
Aa çok ayıp. Ayransız olur mu? Evet şu an ayarladı büyük ihtimalle.
Ne konuşuyor ya?
Şimdi kuaförden beni almaya gelecekler. Mehmet'i ayarlayacak.
Ha.
Derim kardeşim sen nasıl istiyorsan öyle yap. <laughs> Sana bırakıyorum.
<laughs> Bakın bu benim gelinim. Bu da damat işte.
Hayır benim.
Bu da damat.
Artık o benim.
Damat işte. <laughs>
Benim hanım. Hanım.
Hanım mı diyeceksin?
Karıcım diyeceğim.
<laughs>
Karıcım.
Sonra öyle bir baktın. Şeyden gibi bak, umarım demez. <laughs>
Karıcım. Karıcığım.
Anlamalarla anlaşacağız bundan sonra.
Ben gidiyorum.
Şimdi ne yaptın?
Nereye gideceksin?
Sen bir iş bitirdin, ayarladın onu da beni niye çağırdın onu şey yapalım.
Aynen. Onu sorma.
Bunun muhabbeti de hiç sarmıyor insanı.
Aa çok sevinirim.
<laughs> İnsanlar en sonunda şey zannedecekler. Sanki ben Ufuk'u hiç sevmiyorum ve tanımıyorum.
Nasıl?
İçeride bekle.
Nerede ya?
Nasıl oynayacaksın akşam göster.
Ya tamam onu ayarladım.
Göster.
İşte böyle.
Ama
Abi şimdi özel şımarık dansım var.
<laughs>
onu, onu ama kesin yapacağız.
Özel şımarık dansım var böyle.
Ne tarafısın Batu sen?
Vay be.
Ben de erkek tarafı
Kız tarafıyım.
Vay be.
oldum.
<laughs>
Aa, çocuğa baskı yapıyor.
Etrafımda hiç karakterli insan yok.
Kız tarafı.
Ben bu ya.
<laughs>
Ya sen, sen baş karaktersin.
Biraz önce ortadayım diyordu.
Şimdi bir saniye. Yani hangi taraf daha çok sakal atarsa?
Yani. Yani.
Şerefsiz, sus şerefsiz.
<laughs>
Allah.
Hadi görüşürüz. Hadi, hadi görüşürüz. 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 Çok şükür gittiler. <laughs> Esra düğüne bu da mı gelecek damat?
Damat da çekinmiyor yani.
O gelecek. Düğüne gelecek mi ya? Ufuk da gelecek mi düğüne?
Mecburen gelecek yani.
Bu ne bu kamera, gel Batu. Yanıma küçük bir Batu daha buldum bakın.
Görüyor musun kendini orada?
Oradan çekiyorum. Kendini görüyor musun? Bak küçücük orada.
Ha?
Bak burada.
Evet.
Evet. Gördün değil mi?
Fotoğraf makinesi galiba.
Evet, hem fotoğraf makinesi hem kamera bu. Evet. Maskemizi takalım.
Evet, seninle işim bitti.
Evet.
Merakımı giderdin.
Evet, aynen öyle. <laughs> Efendim şimdi son hazırlıklar yapılacak birazdan. Makyajlara rötuş falan yapılacak. Suratımıza yeterince şey <laughs> sürmemişiz gibi. Ardından da gelin alma. Gelin alma olacak. Size gelin almayı göstereceğim. Nasıl alınır? Nasıl bırakılır? Gelin almada nasıl kapı açılır ya da açılmaz? Bilmem artık. Ufuk'la anlaştık. Bana beş lira verecek, ben de kapıyı açacağım. <laughs> Kendisiyle, kendisi o şekilde anlaştık ama bakalım göreceğiz artık. Hadi bakalım oralarda görüşürüz efendim. Kendinize dikkat edin. Bir şey söyleyeyim, bebek gibi olmuş. Bak gör, gör kirpiklerimi görün. <laughs> Orada görüşürüz. Salak yan dönüp yapıyor adam onu.
Onlar biraz biraz daha aşağı.
Bir kollar biraz daha aşağı.
Onlar biraz daha aşağı.
Müptezel gibi dur.
Bir tık aşağı.
Hazır mısın? Aptal ya. Hazır mısın Nefti? Yap. Yap. Hazır mıyız? Müptezel Neft.
Yok kardeşim ben yapmam.
Yok havaya giremez ha.
Havaya giremedim şu anda.
İki bira içsin bak neler yapıyor.
Aynen. Dün akşam beni bekleseydiniz. Şaka maka o gün bir eğlendik var ya Pelin. Çekiyor musun lan?
Hangi gün lan? Evet.
Dondu ya.
Allah! Bir şeyler oluyor. Kapı açılmıyor.
Kapat kapat. Akile kapat ağırlık ver.
Damat Bey. Biz açmayız kapıyı direkt. Nasıl? Teyze.
Ne teyzesi be? Ben de senin elinden çekiyorum. Ben vermeyi daha sıktım.
Yani milli sporcu derken milli sporcu şeyine doğru gidiyor yani.
Millet evleniyor, sizin muhabbete bak.
Ne yapalım? Ne yapalım?
İnsanlar evleniyor. Allah aşkına. Sen bu da evlen, bu da evlenecek. Sen yok. Bu yok. Bu hanımefendi iyi çünkü çok tatlı. <laughs> Ama bu yok. Bu gene yok. Gerçekten iğrenç bir hayat.
Ta- takipçilerimizden varsa eğer talip.
Salak salak.
Mehmet, anlat tek tek söyle adresini.
<laughs> Evet aynen.
Adres veriyorum.
Telefon numaranı yaz.
<laughs> sıfır beş yüz kırk iki.
Çılgın, çılgın Antalyalı Etkon.
Yörük nokta com.
Crazy sıfır yedi.
Yörük noktası.
<laughs> Crazy sıfır yedi.
Sigorta da bedava.
Crazy, crazy altı sigorta. Bunu alana sigorta bedava.
Bedava yanında.
Siz bilirsiniz. Bunu alırsanız üstüne borçlanırsanız sakın aman ha.
Yani zengin olmak şart.
<laughs> Zengin talipler evet Alp.
Şöyle poz verelim.
Şöyle şöyle.
Zengin görünüm pozu. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ne olursan ol yine gel falan.
Bekar son dakikalarında bir şey demek ister misin?
Bundan sonraki hayatımda daha bekar gibi takılmayı planlıyorum. <laughs> Yani evlilik sadece bir imza.
Hadi evimize gidelim. Tamam giyindin. Hadi elbiseni giyindin.
Gidebiliriz ya.
Saçı atmayı unuttuğumu fark ettim. Biz Esra'yla kaç senesinde?
iki bin on üçtü galiba.
iki bin on üç. iki bin on üç senesinde Esra'yla beraber tanışıyoruz. Aynı apartmanın içine giriyoruz ve o gün bugün.
Çalıyordum ben kardeşim.
<laughs>
Hatta birbirimizi tanımadan aynı apartmanın içine giriyoruz.
Evet, hiç tanımadan.
Televizyonla uyur musun? Uyurum. Tamam o zaman hadi.
Evet, tek kriterin televizyonu uyur musun olması peki bu rezalet.
Ya ben gerçekten şaka olarak dedim.
İkimiz de televizyonsuz uyuyamıyoruz maalesef.
Ya vallahi merak ediyorum. Abicim itirazımı aldım.
Hadi o yüzden şimdi kalk evimize gidiyoruz.
Hadi gidelim yavrum.
<laughs> Yeter bu kadar.
Bir şey diyeceğim. Bunu ben niye bilmeyeceğim abi? Ben bir arkadaşın olarak ben sana tecrübeni öğrenmek
O zaman seni evet demeye uğurluyorum ben.
Bilmiyorum.
E sen ben şahit olmasam bozuluyor mu? <laughs> Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sabahtan beri hatta vlogun başından beri sürekli olarak diyorum ki işte e, damadı dövmesem bari damadı. Damat da benim en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi. O konuda biz yanlış anlamanızı istemem. Onu da seviyorum ama onu başka seviyorum.
Şey diyor yani. Böyle yapacağız diyor.
Biz şimdi aileyiz. O aile dışı.
Evet, o aile dışı. Aynen öyle. Şimdi onu dövmeye gidiyorum. Kayısı bıçaklamak istemiyorum. Arkadaşım bırak o yüzden.
Arkadaşım bundan sonra benim.
Efendim çok sevgili Ufuk'ta damadım.
Senin azılı düşmanın.
Kendisi benim bir başka çok yakın arkadaşım olur ama onun çok fazla adını duymadınız ne yazık ki. Evet Ufuk Bey, evlenmeden önce son kez söylemek istediğiniz sözleri alalım.
Evet.
<laughs> Peki Ufuk, bir düğün şarkısı olsaydı ne olurdu? Hala yok, inanamıyorum. Bunu dün de sordum, gene <laughs> yoktu.
Ben bir düğün şarkısı olmak istemiyorum.
Oğlum bari düğün şarkınızı söyle.
Ed Sheeran fotoğraf olurdu ben.
<laughs> Tamam, aferin.
Aynen.
Peki bir e, düğün pastası olsaydı neli bir pasta olurdu?
Kayısılı, meyveli.
Kayısı, Malatya kayısı.
Evet.
Şık, şık bir hareket. Kendisi Malatyalı çünkü. <laughs> e, son olarak da dur, ben solucan olsam sever miydin?
Hayır.
Hoşçakal.
Sayın Ufuk Önal ve Sebahat Esra Akbulut, evlenmek için belediyemize müracaatta bulundunuz. Yapılan incelemeler sonucunda evlenmenize engel bir durum olmadığı tespit edilmiştir. Şimdi değerli konuklarınız ve şahitlerinizin huzurunda sözlü beyanlarınızı ve imzalarınızı alarak evlilik işlemimizi gerçekleştireceğim. Sayın Ufuk Önal, Sebahat Esra Akbulut, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradeniz ve arzunuzla eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Sebahat Esra Akbulut, Ufuk Önal'ı hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradeniz ve arzunuzla eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Sizler de bu güzel ana şahitlik eder misiniz?
Evet, imzalar atıldı. Aile birliğiniz kuruldu. Türk Medeni Kanunu'nun belediye başkanımıza, belediye başkanımın da bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun, mutluluklar diliyorum.